Aynen. Oğlum oturma bilgisayarın başında. Kalk şuradan. <laughs>
Sen dersini yaptın mı ya?
Ya sen dersini yaptın mı öyle? Sen o adamları ne izliyorsun sen ya?
<laughs> O adamlar ne?
Falan. Geçen bir yorumda bir şey geldi. Ee, bir küçük kardeşimiz yorum atmış, tamam mı?
Bu ne ya?
Ama bayağı önce. Yani geçen dediğim bir yedi sekiz ay önce falan.
Hı.
Ee, yok bir dakika. Neyse tamam. Şimdi <laughs> şimdi e, Tunç. Çocuk şey yazmış. Selim abi biz şey istiyoruz. İşte Minecraft istiyoruz falan yazmış. Babası da altına yorum atmış. Sen iste iste Selim abi kurtaracak seni.
Hadi canım.
<laughs> Vallahi bak. Biz beyefendi odasına salıyoruz. Beyefendi burada Selim abisini izliyor falan. Hani Minecraft izliyor falan demiş. Ondan sonra altına da çocuk yazmış. Baba ya ne olur kız. <laughs> Tam bir aile, aynen aile faciasına denk geliyorduk az kalsın.
Babası da geri geri okuyacak falan.
Güzel bir taslak yap.
Abi şimdi bu böyle çıkacak.
Tamam, ne oluyor lan?
<laughs> Ya abi.
<laughs> Oğlum o ses ne ya?
Adam kemer getirdi. <laughs> Abi kemer diyor.
Kemer sesi mi lan o? Ulan terbiyesiz herif ya.
Harbiden kemerle dövdü ya.
Çek ulan videomu.
<laughs> Da şey şey diyormuş. Daha samimi olacaksın. Daha samimi. <laughs> Kırbaçlıyormuş falan.
Ya abi bak burada şiddet altında sana merdiven yapıyorum ya.
Aynen ya arkadaşlar. Çok deli Tunç'un şu an şiddetine maruz kalıyoruz abi.
Aynen abi. Bana sor ya.
Abi bu, bunun döneceğine emin misin? Bir şunu bir alalım.
Oğlum yakacaksın bizi bak.
Ne yapıyor lan orada?
<laughs> Abi mum getirdi.
<laughs> Abi burayı cam yapsak olur mu? Ya da kapatalım gitsin ya.
Burası son kat mı abi?
Olur mu oğlum? Tepeyi görmüyor musun?
Lan oğlum. <laughs> Abi yardım et Selim abi.
Ne oluyor lan?
Abi yardım et ya.
Tunç! Tunç!
Tamam abi tamam. Ben idare edeceğim durumu. Dur.
Terbiyesiz Tunç ya.
Terbiyesiz adam ya. Geldi burada nelere maruz bıraktı beni.
Abi burası güzel mi? Aynen. Şöyle çıkabiliriz.
Yalnız bir şey diyeceğim sana. Kötü ama.
Aynen aynen. Sen oradan güzel bir dönüş yap bakalım. Evet, en azından odaları kullanabilirim.
<laughs> Bir git ya.
Ne oluyor lan?
<laughs> Manyak mısın?
Ne yapıyor lan o?
Herif ya. Lan aa!
Lan ne oluyor oğlum? Ne yapıyor lan o?
Ya bak trolleyeceğim diye öldürecek beni.
Tunç ne yapıyor abi?
Poşet, poşet geçirdi herif ya kafama.
<laughs>
<laughs> Abi.
Lan oğlum manyak mısınız nesiniz ya? Adamlara bak ya.
Terbiyesiz herif. Abi şimdi bir gelsene sen buraya.
Dur abi geliyorum bir saniye.
Şimdi aynen.
yirmi dört yıl abi sağ ol.
Buranın katı neresiydi?
Abi fark etmez, her yere kat <laughs> kurabiliriz burada.
<laughs> Hiç şeysiz.
Aynen, sıkıntı yok yani. Buraya kurabilirim mesela katı. Şöyle.
Şurası olsun mu böyle?
Aynen olabilir abi. Hop oğlum aşağı düşmeyelim ya buradan.
Düşersen direkt ölüyorsun ha.
Direkt ölüm abi aynen.
Dur bakalım bir. Tamam oldu işte. Burası da oldu.
Tamam çok güzel abi. Burada dur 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 dur. Oğlum şşt, vurmayın lan. Gel buraya gel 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 gel.
Ya şu an Tunç'un hesabından oynuyorum. Ölsem sıkıntı değil.
Aynen ya. Tunç zaten öyle öyle abi folloş oldu. Sıkıntı yok ya. <laughs>
Gel abi.
Abi geliyorum. Evde misin sen? Aynen.
<laughs> Adam maske taktı geldi ya.
<laughs>
Gel abi gel.
Siz şu an facecam'li falan mı şey yapıyorsunuz yoksa?
Ya facecam'le aynen.
O zaman abi. <laughs> Lan oğlum. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Tamam geçebildi ya.
<laughs> Abi aşağı kat senin.
Yok abi üst kat benim değil miydi?
Oğlum üst kat benimdi lan taklacı.
Hop dur.
İn aşağı. <laughs> Şunları bir... Oğlum bir dakika lan çok oldu bu bir saniye.
Bekliyoruz abi seni.
Abi tamam. Şunu alacağım da. Ya Allah cezanı vermesin. Üzerimde bir ton şey kaynıyor ya.
Gereksiz gereksiz değil mi böyle?
Aynen fıtık oluyorum ya.
Bir kere o çiçekleri at abi.
Çiçek e, çiçek yok da abi. Şu şunu bir at- atayım ben şuraya abi. Ya şunu bir at. Aynen.
Dur dur onu, onları ver abi. Hah.
Tamam tamam. Buraya şimdi hepsini göndereceğim ya.
Yalnız odunlar üstünde kalsın sonra kayboluyor falan.
Evet. Aynen aynen. Evet aslında güzel çalıştık değil mi beyler?
Aynen abi güzel çalıştık. Şaka maka.
Aynen. Olaya girdik abi.
Motherfucker falan.
<laughs> Şaka maka motherfucker.
<laughs> Abi ya kapat ya.
Oğlum nasıl bir espri yapıyorsunuz ya? Sağlığa zararlı espriler arkadaşlar. Bunu dinlemeyin. Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum ne kısır kısır gülüyorsunuz lan.
Kısır kısır.
Yok abi abi.
<laughs> Kısır kısır.
Kısır kısır.
Oğlum fısır fısır diyecektim taklaya.
Kısır.
Ulan Tunç hep senin yüzünden oldu bak.
Kısır yaptığım yer mi sen? Kadın gününe gitmişiz.
Ulan ya.
Ulan ya Cumhuriyeti. Kısır ile ünlü bu ülkemiz.
Aynen. Abi s- sarı çiçek toplasana bana.
Aynen.
Sarı çiçek. <laughs>
Sar sar.
Abi bu ayakları biz nasıl yapsak ya? Bir saniye dur. Şu Meteciğim.
Hı, Ben abi nereden yapacağımızı bilemediğim için yani
Ben sana göstereyim video harici. Yani video <laughs> harici diyorum sanki videoda göstereceğim.
hı,
Ee, video dışı ben sana gösteririm Meteciğim.
tamamdır abi. Çünkü yani biliyorum yine çıplak böyle anadan yürüyen geldi.
Ee, onu bir yüklersin ya. Tamam niye bağırıyorsun ki Mete?
Çıplağım diyorum ya.
<laughs>
Anlamıyor musun? Bu ne? Bu ne şimdi kuru kafa falan?
Terbiyesiz Mete. Abi.
Punisher mısın sen?
Abi ben aynen abi.
Cezalandırıcı mısın?
Az önce elemanları çok fena cezalandırdım.
Abi çok tatlı aldın ama ya. Üç tane leşin var temizinden.
Abi aynen. <laughs> Bir de şöyle bir şey var Mete. Yani adam nerede lan?
Abi Fethi Dede geldi. Aha.
Ne- nerede oğlum?
Aha aha. Bak çek gidiyor.
<laughs> Fethi Dede!
Dedem.
Fethi Dede!
Dede.
<laughs> Oğlum Fethi Dede bizi ziyaret etti.
Alo. Abi, Fethi.
Şşt!
Dedem ver elini öpem Allah'ını sever. Bak o şeyin de.
Aha! Fethi Dede gel buraya.
Abi gel. Dedem.
Şşt!
Dedem.
<laughs> Oğlum sen getiriyorsun lan bizi taklaya hep burada.
Lan. Lan.
Lan!
Dedeye bak dedeye. Dedeye bak maratoncu çıktı.
<laughs> Abi Fethi Dede geldi.
Lan oğlum. Bana bak. Al.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Adamdaki sese bak ya. Arkadaşlar portre nasıl?
Abi sen beni görüyor musun?
Yok abi neredesin?
Burnundayım abi.
Nasıl yani? Bakayım. Oğlum nasıl burnumdasın? Ha. <laughs> Espri berbattı. Tamam arkadaşlar kabul ediyorum. Evet Tunç. Oğlum bunu kaç saatte yaptınız lan? Evet.
Bakalım. Abi havuz civarına.
T T. Havuz civarı mı? Şöyle bir şey yapsak. Hmm.
Sayın yolcularımız, bugün İstanbul Bodrum seferi yapmak üzere Türk Hava Yolları'na hoş geldiniz. E, uçuşumuz e, elli beş dakika sürecektir. Şu anda e, yirmi bin fitte seyrediyoruz ve hava sıcaklığı eksi yirmi dört derecedir. Varacağımız yerde açık bir hava bizi beklemektedir ve yirmi derecelik bir sıcaklık
<laughs>
bizi beklemektedir.
Oğlum Allah aşkına ya. Tunç yeter oğlum yeter, taklaya geleceğiz.
Abi bu pilot.
Aynen. <laughs> Abi.
Süper açıklama yaptım.
Aynen.
Pilot.
Abi bu pilot. O kadar. İnsan oynadıkça şeyi. <laughs>
İnsan öyle. Şeyler var abi. Otobüs muavini konuşması da var bende.
Ciddi misin? Nasıl abi? Bir yapsana ona.
Abi onlar direkt burnu tıkalı.
<laughs>
Şey abi.
Nasıl?
Yolcularımız, yolcularımız hoş geldiniz. Mola süremiz otobüs yerlerinizdeki yerinizi almanız dahil otuz dakikadır. Lütfen eşyalarınızı yanınıza almayı unutmayınız. Kaybolan değerli eşyalarınızı müessesemiz sorumlu değil. İyi yolculuklar dileriz.
Oğlum oynayamıyorum senin yüzünden ya.
Ee, bir de havaalanında nasıl Tunç?
Abi ona çalışmadım ya.
<laughs> Abi şey havaalanlarında böyle bir tane bayan konuşur genelde.
Sayın yolcularımız X Q doksan üç otuz üç sefer sayılı İstanbul uçağımız pistimizde.
<laughs> Ulan ya.
Cümle bulamadım. Ne diyorlar? Ya oynayamıyorum ya.
Abi aynen ben de oynayamadım ya.
Kaldım öyle. Ne yapacaktım ben?
Uf.
Ay.
Abi gülme krizine soktum bak yine bizi ya. Diamond'dan kova yapayım mı Tunç?
<laughs> Diamond çapa yap abi.
<laughs> Çapa yap da bizi çapalasınlar burada. Ulan ya.
Ay dur, daha hiçbir şey yapamadık abi.
Şimdi biz Şimdi Tunç bak asıl bombayı kopartacağım arkadaşlar.
Hı.
Tunç eğer biz yabancı bir kanal olsaydık ve Let's Play videosu çekiyor olsaydık nasıl olurdu?
Okay guys, uh, welcome to our introduction to Minecraft. And uh, I am now I'm playing with uh, Yavuz Selim and I
<laughs>
we're gonna construct some uh, pool, and you you're seeing now uh, the waters are falling from here.
Arkadan da biri öküz gibi gülür falan. Ha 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 ha. What the fuck man?
Hey, Selim, what are you doing? Selim? I love you.
Şimdi biz orada şeye giriyormuşuz falan.
Çığlık çığlık.
Onlar Let's Play çekiyormuş ya bizle. Düşün yani iki tane yabancı bulmuşuz falan. Sonra, Oğlum akıllı ol bak akıllı adam az. <laughs>
Şş, birader.
Delikanlı ol ya. O ne lan öyle ciyik ciyik ötüyorsun yok bak.
What is brother? What is brother man?
Ya
Brother? Oh brother, okay falan.
ne yapıyorsun lan gebeş falan. <laughs> Adam öyle diyorsun yabancı. Şimdi PewDiePie'yi konuk almışız falan biz tamam mı? Şşt gebeş ne yapıyorsun?
Ha.
Hala böyle deli deli hareketler yapma bak. Bak bana deli deli hareketler yapma adam böyle yapıyor. Stay awesome Murat. Oğlum bak doğru düzgün konuş lan. Adam ol.
Adam efsane ya.
<laughs> Aynen ya kesinlikle arkadaşlar. Bu arada PewDiePie'yi takip etmiyorsanız mutlaka <laughs> veriyoruz. Gerçi.
Çok güzel videoları var. Eminim keyif alacaksınız. Yeni kanal olduğu için desteğimize ihtiyacı var.
Gerçi. <laughs>
Beraber diyor çok video çekelim abi falan da yok gerek yok yani diyorum.
PewDiePie diyor, diyormuş abi bize. Geliyormuş. Ne diyorsunuz oğlum siz ya? Ne ayaksınız lan falan. Oğlum bak ben de böyle diyorum. Oğlum bak öyle PewDiePie falan bak şekli yapma. Biz Takla King'iz adamı bitiririz.
Yapacağım ya.
Bayram şekeri hesabı.
Yani çünkü
Troll benim işim.
şimdi şeker deyince ne bileyim ya. Hiç hiç de aklıma bir şey gelmiyor.
Ya oğlum çok zor bir şeyden geldi ha.
Aynen aynen. Şeker sıkıntı abi. Şimdi bunlar yabancı olduğu için arkadaşlar ben de yabancı şekerler yapmaya çalışacağım.
<laughs> Yabancı şekerler. Amerikalı şeker.
<laughs> Amerikalı şeker falan yapacağım.
<laughs> Amerikalı şeker.
Şey, sonra Tunç yapıyormuş Kamboçyalı şeker.
Yoksa bizim şeyden yapsak ne bileyim kentin falan olur ya böyle abi küçük bayram şekeri.
<laughs> Tof- Tofita yapalım biz bir tane.
Tofita yapsam kimse anlamayacak. O yüzden ben burada yabancı gavur şekeri yapacağım.
Ben ne yapıyorum ya?
Dur, sarı sarı var mı?
Sar sar.
<laughs>
Sarı çiçek.
Vay adamlar arabeske bağladılar lan.
<laughs> E abi ne sandın?
En güzelim. Çıkıyor.
<laughs>
Benim sar.
Anılar. <laughs> Oradan bir başlıyormuşum falan.
Dın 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 dın.
Boş anılar. Oo.
<laughs> Aynen.
<laughs> Soytarılar.
Ulan, ulan sen aynen. Orada o-
Ha, gel sen de dayak ye, tamam mı? <laughs>
<laughs>
<laughs> abi harbiden ya.
Çok muhabbet saçma bir yere gitti abi.
Ya abi şeker yapın ya.
<laughs>
Çok cıvıttınız ama ya.
Aynen ya. Tunç hep senin yüzünden oluyor ha bunlar ya.
Yok neymiş? Sarı.
Abi öyle demeyin ya. Şimdi video çekecekler, video yapacaklar bana yine iki üç tane.
Aa, abi hep senin yüzünden ya.
Abi
Tuncu ezmeyin. Dur bakayım.
başka ne şekeri yiyor bunlar abi ya?
Aynen adamlar ciddiye almış. Akide şekeri yapacağım de.
<laughs> Akide şekeri yapayım. Varmış zaten.
Kolonya.
Abi bunlar jelibonları biliyorlar mı hocam?
Abi bil- biliyorlar bilmez mi ya?
Tabii abi.
Abi ben je- jelibon yapıyorum o zaman.
Oradan Haribo'da yap abi.
Aynen abi.
Küçük ya, küçük ya da büyük ol abi.
<laughs> Haribo da Haribo. <laughs> Küçük ya da büyük ol falan.
<laughs> Abi ya
<laughs>
Haribo'yla mutlu ol. Made by Papichulo.
Papuçulo.
<laughs>
Adam davulla papuçulo mu yapıyormuş ya? Şey, Tunç.
Aynen abi.
zaman zaman.
Abi çok güzel bir jeli kendi yaptım ben.
Abi benim benimki var ya şeker dünyası ya.
Ben Watashi wa kendi yaptım abi direkt.
Abi nasıl?
<laughs> Abi
Abi jeli kendi.
bir de jeli kendi yazmış.
Jeli kendi. Ama var ya bak herkes güzel puan veriyor Cem.
Abi ben bile alsın verdim ama burada biri kırmızı veriyordu, onu gördüm.
Yok lan ben adam yeşili çıkartıp kırmızıyı şey yaptı abi.
Da oldu abi ama çaktırmadım ya.
Aynen ya. Neyse abi.
Bu ne abi?
Bana olmadı abi.
Ve-
<laughs>
Get in the van for free candy.
<laughs> Bana-
Şek bedava şeker için arabaya bin diyor. Oldu kardeşim.
Tamam bineyim abi. Oğlum yalnız şşt, hani böyle e, psikopat seri katiller olur ya.
<laughs> İçeriden kalpler çıkıyor. <laughs> Aynen aynen.
İşte hayırdır oğlum sen?